Göte göt kim?
Kesin sensindir amına koyayım.
Bak iki kişi.
Kesin sensin.
Ben Clash'a verdim.
<laughs> Yalanı sikeyim.
Allah belamı versin, Clash'a verdim.
Vallahi ben sana inanmıyorum.
Allah belamı versin dedim.
<laughs> Allah belanı vermiş zaten oğlum.
İbne.
Peygamberini arıyorsun.
Tamam, niye vermiş? Eko'yu da şey yapmazsın ya.
Ne?
Engellemezsin ya.
Niye oğlum, Eko da kötü ama.
Yana yana ya da Maverick. Bak şu Nok diye bir karakter gelmiş.
Eko savunan değil mi oğlum?
He.
O defansta, Yana defansta değil ki.
Doğru. Şey, Nok diye bir karakter gelmiş saldıralarda. Saldıranlarda.
Nok.
Nokk.
Tamam biliyorum oğlum Nok.
Heh. O karakteri hiç kullandığını kimsenin görmedim.
Ne?
Kameralarda mameralarda böyle yok oluyormuş, bir şey oluyormuş. Aynı şey 8 GB, şu an 72 GB oyun.
Your mission is to locate and defuse a bomb.
Güncellemeyi yaptık diye.
Oğlum ya abicim. Neyse dur.
Hayırdır daha.
Şeye bakayım ya. Adamlar nerede, bir yerini tespit ediyorum ama. Evet buldum.
You have located a bomb.
Jäger da var ha, bilgin olsun.
Kamera. Oh shit.
Oh shit.
Oh shit. Motherfucker bitch.
Oğlum oğlum. Şurada küçük delik varken niye fazla geçiyorsun ya?
Anam ben malım.
Evet.
Ato galiba altıma sıçtım.
Bir dakika. Ne yapayım? Lan nerededir oğlum? Karşıdalar. Ana fark edildi gidiyor.
Bomb has been located.
Ne oluyor oğlum?
One OpFor remaining.
Doktor amcanın sesini duydum.
Lan kilimi niye çalıyorsun?
<laughs>
Friendly mission success.
İt! İbni!
Kilini çalmadım. Bak bak.
Çaldın.
Bak işte aa karı da. Bak gördün mü?
Ben adama sıktım, o kadar sıktım. Ato
Lan senden önce adam var dibinde. Yarak.
o ben değildim lan, ben eştim.
Tamam.
Twitch.
Senden önce o adam vardı diyorum.
Ato vallahi ben taramaya başlarım. Diğerleri yanına koştu direkt. Üstüne koştu.
Ama öldüren ben oldum.
Ateş etme.
Yapacak bir şey
Bu işi sevmeye başladım. Bugün.
yok. <laughs> Fırat yok ya, ben değerlendirdin.
He.
Twitch'ten kurtuldun.
Vallahi galiba. Twitch oynamayı sevmiyorum ki ben.
We need to locate a bomb. You've located a bomb.
Ya aslında bu oyunun amacı ne biliyor musun?
Make your way to its location and defuse it.
Hani mesela böyle operatör satın almak istemiyorsan tabii.
Hı. Hı.
Böyle oynayacaksın, parayı biriktireceksin. Parayı biriktirdiğin gibi de yeni gelen operatörlerden bir tanesini alacaksın. Beğendiğini.
Aynen.
Mesela biz para biriktiriyoruz operatör için. Hemen gidip böyle eskiden gelmiş böyle.
İşte.
Era ödümü kopardın lan.
Selamünaleyküm.
Az kalsın kafana sıkıyordum ama ha.
Ananı.
You have dropped the defuser.
Op 4 last stop. Op 4 eliminated.
<laughs>
Güzel güzel.
Neyse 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 tu.
Hatta bunu beğendi.
Ato bunu sevdi.
Ben şuradan geleceğim. Ben oradan gelmeyi seviyorum.
Bak Blitz, IQ, ondan sonra Çakal, Twitch, Montaigne, Glass, Thatcher, Sledge, Fuse. Başka da bir şeyim yok.
Bende Maverick var, Hibana var, Glaz var, Montagne var, Finka var, Blackbeard var, Ash var,
Sen eskiden oynuyordun ya, hepsini almışsın.
Fuse var. Yok oğlum ya. Öyle, Eray öyle bir koşuyorsun. Lan kız çık. Asiktir ya. Eray gel bu delikten adam kaptan orayı biliyor ama.
Siktir dur. İçeri bir girdim. Götüm patlı, götüm ağzıma girdi.
Bak o kapıdan dışarı çık. Twitch'in çık. Dışarı.
Down to one friendly.
Bak o delik var. O delikten izle. Ama adam orayı kesiyor. Dikkat et.
Op 4 eliminated all friendlies.
Mermi değiştiriyordum. <laughs> Adam çıldırmış ya bu.
Var, Caveira var, Valkyrie var, Alibi var, Moz var. Başka da ne var görmedim.
İlk yıl operatörlerin hepsi bende var. Eş var, eş yoktu.
Böyle
Eş aldım işte.
Secure the area. Keep the bombs protected.
Tamamlandı şu an.
zevkine o Ela'yı düşünme gibi bir şey alma gibi bir düşüncem var mı?
Yok. Zevk.
Zevkine.
Yani bilmiyorum. O karakter o kadar hafife alınacak bir şey değil. O karakter oynamak için taşak lazım.
<laughs>
Sende o taşak yok.
Emin misin?
Yok yok.
Oğlum beni bellendi mi? Tövbe estağfurullah oğlum bak. Lan videodayım, sikerim beni.
Op 4 has located a bomb. Plan your defenses accordingly.
Doğru atla.
10 seconds remaining. 5 seconds and counting.
Aa, aa.
Op 4 has located the bomb. Get ready to engage.
Neyse ben gidiyorum.
Calibrating air compression. All set.
Ananı sikeyim.
Get ready. I'm taking them out.
Spill it. Breaking your ally was very challenging, but I found ways to level up.
Op 4, last stop standing. Op 4 eliminated. Mission successful.
Çok böyle şey oldu ya. Action'lı oldu biliyor musun?
Hmm. Ato sen olmasan o adam bizi arkalayacak da.
Vallahi.
He, arkamızdan geliyor deyip ne.
Vay ibna.
Ama Burhan ne yaptı? The Forest.
<laughs>
Secure the bombs.
Reklam yapma lan.
Aa, Albea. Murat 131. Ege. Fergazoz. Maden gazozu. Şey soda. Maden suyu.
The bomb. Be ready for
All set. Deploying welcome mat.
Talk to me. Draw your last breath.
Op 4, last stop standing.
Gel beni kaldır gel.
Op 4 eliminated. Mission successful.
Tam da arkalıyordum biliyor musun?
He. Camı nasıl patladı lan tek mermide onun?
Onun camını ben bayağı bir şey yapmıştım, zarar vermiştim.
Ha. Oo baba MC.
Hayret bu sefer kolay oldu lan. İyi iyi.
Lan. Baba.